İşler yapılmadan avans niteliğinde paralar gönderilmiş. Peki neyin parası bu? İşte Vakıfbank'tan çekilen krediler var, Ziraat Bankası'ndan çekilen krediler var. Yurt dışından metro yapacağım diye alınan paralar var, krediler var. Avrupa Kalkınma Bankası EBRD'den alınan krediler var. Ve Murat Gülibrahimoğlu'nun özellikle Kuzey İstanbul grubu olarak adlandırılıyor kendisinin grubu. Bu firmaların ya hakim ortağı ya da tamamı kendisine ait. Güney Cebeci Madencilik, Kuzey İstanbul Modern, Kuzey İstanbul Gayrimenkul, Kuzey İstanbul Çevre Yönetimi gibi şirketler üzerinden işler yaparak bu paranın önemli bir kısmını elden nakit çekip zaten yurt dışına götürdüğü iddia ediliyor. Bunlar iddia. Şimdi hal böyleyken yani Sayın Özgür Özel yani dün Roketsan'la alakalı açıklama yaptığında artık bu işin son noktasına geldiğini ben kendi açımdan tasvir ettim.
Balıklar korkar açıklaması. Bu Sinop'la ilgili.
Evet, evet. Evet. Yani şöyle, tabii aylar öncesinde AK Parti Sözcüsü Sayın Ömer Çelik de bunu bahsediyordu. Gerçekten Sayın Özgür Özel'in beyniyle konuştukları arasında bir bağlantı artık yok, koptu. <laughs> Ve özellikle boykot zamanında otobüsün üzerinde ya neden bu firmayı da boykota aldınız dendiğinde ya tam buraya çıkarken bir arkadaş dedi ki bunu da alalım boykot listesine. Öğrencilere kahveyi pahalıya satıyormuş gibisinden söylemlerle anında karar verebildiğini ve muhakeme yeteneğini çalıştırmadığını anlıyorduk. Ki nitekim Sinop'ta böyle bir talis açıklamada bulundu. Yani artık orada, yani oradaki bir kişi tam böyle bir konuşma aşamasında son dakika mı kulağına söyledi? Ya da kim kötülük yapıyor Özgür Özel'e? Özgür Özel yakını iyice araştırmalı. Özgür Özel diyor ki işte Sinop'ta Roketsan deneme atışları yapıyor. Buradaki balıklar korkuyor, yuvalarından çıkıyor. Turistler rahatsız oluyor. Yani şimdi bunu neresinden tutsak, nasıl yorumlasak, ya halkın takdirine bırakıyorum. Ama gerçekten muhakeme yeteneği olmadan bazı şeyleri söylediğini düşünüyorum Sayın Özgür Özel'in, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı. Ve makus tarihi CHP'nin de yani burada maalesef böyle bir genel başkana denk geldi. Ve Cumhuriyet Halk Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi olmaktan çıktı.